Ramazan aylarında tutulan oruçları açmak için kurulan iftar sofraları pek çok yemek seçeneğiyle donatılıyor.
Vazgeçilmez tatlısı güllaçımız. Ramazan'da her
Sahurdan iftar vaktine kadar aç kalınan saatlerin ardından midenin adeta bayram ettiği iftar sofralarının vazgeçilmezleri arasında ise Osmanlı Saray mutfağında da yeri olan güllaç yer almaya devam ediyor. Hafifliği ve ucuzluğuyla bu Ramazan ayında da en fazla tercih edilen tatlı olan güllacın aynı zamanda gün içinde kalsiyum, demir, fosfor, potasyum gibi minerallerin vücuda alınmasını, kalp ve damar hastalıklarından bağışıklığın güçlendirilmesine kadar birçok faydası bulunuyor.
Yaklaşık otuz yıldır bu mesleğin içindeyim. İftardan sonra genelde hafif tatlılar. Normal tatlılarımız gidiyor ama en çok tercih edilen güllaç. E, hafif olduğu için daha çok tercih ediliyor. Süt ve şekerden yapılmakta. E, insanlar onun için onu çok tercih ediyor. Bizim sütümüz farklı. Manda sütüyle yapıyoruz. Sütümüzü kaynatıyoruz. İçine bir şeker e, koyduktan sonra kaynamaya alıyoruz. Kaynadıktan sonra kıvamını aldıktan sonra bir parmak e, serçe parmağımızı yakacak şekilde sıcak olması gerekiyor. Güllaç Ramazan ayına has bir tatlı. İftardan sonra en çok tercih edilen güllaçtır. Osmanlı'dan beri gelen bir tatlımız. Biz bunu manda sütüyle yapıyoruz. İçinde biraz şekeri var. E, ocakta kaynadıktan sonra güllaçlarımızı tek tek ıslayıp döşüyoruz. Arzu eden içine fındık, fıstık, ceviz koyabiliriz. Biz genelde fındığı tercih ediyoruz. E, iftardan sonra yenebilecek çok güzel bir tatlı. Manda sütü çok faydalı. Mideyi hazmettirir, mideyi rahatlatır. Onun için herkese güllaçı tavsiye ederim.